Kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, az önce e, Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, kadın kollarımızla yapmış olduğumuz istişareler sonucunda e, bazı kararlar aldık. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Ocak Partisi olarak e, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde partimizin kuruluş evraklarını İçişleri Bakanlığı'na sunduk. Hepinizin de malumudur, yirmi sekiz Şubat e, demokrasi, Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihinde manidar bir gündür. E, bu manidar gün bazılarını rahatsız mı etmiştir? E, bunu sormak istiyorum. E, bu partimizi bu yüzden mi e, alındı belgesi hala verilmiyor? Bu konuda da e, soruyorum, cevap da bekliyorum. E, bir başka partinin, ayrıca bir başka partinin baraj sorunu e, yeni kurulan bir parti üzerinden halletmeye çalışmak ne kadar doğrudur? Bunu da e, sorgulamak istiyorum ve soruyorum. Demokrasi e, bir siyasi partinin yaklaşık bir yıl boyunca alındı belgesini vermemek ve onu oyalamak değildir. Buna demokrasi diyemeyiz, demokrasi de olamaz. E, bunları sizlerle paylaşmak istedim. E, ayrıca arkadaşlar sorusu olan varsa e, bekliyorum.
Efendim, ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Ben Külliye Haber'den katılıyorum. İsmim Hacer. Ee, Millet İttifakı'ndan olan Gelecek Partisi, Deva Partisi gibi partilerin alındı belgelerinin verildiğini biliyoruz. Ee, siz e, Cumhur İttifakı'na katılacağınızı e, dest- söylüyorsunuz. Ama buna rağmen bir alındı belgenizin verilmediğini söylüyorsunuz. E, bu konuda ne söylemek istersiniz? Neden verilmiyor olabilir?
Şimdi daha önce e, evet bazı açıklamalarımızda e, Cumhur İttifakı'ndan e, yana e, olduğumuzu belirttik. Fakat bugün daha hala alındı belgesinin verilmemiş olması bizim hala bu kararda e, olduğumuzu göstermez. E, burada bir ayrım yapmak lazım. Evet, e, Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz. E, bunu kesinlikle e, söylüyoruz. Fakat e, Cumhur İttifakı'nda bugünkü şartlarda Cumhur İttifakı'nda olduğumuzu e, söylemiyorum. Bunu açık ve net bir şekilde belirtiyorum ama önümüzdeki tarihler ne getirir? E, o günkü konjektöre göre de konumlanacağız. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, e, diğer partilere bir günde de verildi. Bunu özellikle söylüyorum ama biz yaklaşık bir yıl olacak neredeyse. E, bize daha hala alındı belgesi verilmedi. Bununla ilgili de az önce e, sorularımı yönelttim zaten.
Peki o tarihe kadar alındı belgenizin verilmemesi durumunda yine de sandığa gidecek, oy kullanacak mısınız? Yani bir de şunu merak ediyorum. E, herhangi bir siyasi yasağınız mı var? Böyle bir sorun mu var? Neden verilmiyor?
Şimdi öncelikle son sorduğunuz soruya cevap vereyim. Bizim herhangi bir siyasi yasağımızın olması söz konusu değildir. Eğer ki böyle bir şey de varsa bunu İçişleri Bakanlığı bize bildirmesi lazım. Fakat İçişleri Bakanlığı'ndan bize ne eksik evrak ne başka bir konuda dönüş olmamıştır. Biz milli bir e, partiyiz çünkü Osmanlı Ocakları'nı kurmuş olduğu bir partiyiz. Osmanlı Ocakları on beş Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi'nin teslim edilmiş olduğu, Genel Başkanımıza teslim edilmiş olduğu bir genel merkezdir. Dolayısıyla milli olduğumuz buradan da açık ve nettir. Bunun haricinde e, FETÖ ile mücadelenin meşale ateşini Genel Başkanımız yakmıştır. Ne zaman? on beş Temmuz gecesi öncesinde yakmıştır. Bununla ilgili tweetlerde de görebilirsiniz. Tarihlerde orada açık ve nettir. Ee, burada P K K, FETÖ bunlar e, siyasi parti kurarken ya da arka planda dururken onlara evet veriliyor, doğru. Biz de zaten sizin sorduğunuzu açıkça e, yetkililere soruyoruz. Neden verilmiyor bize? Milli olduğumuz için mi verilmiyor? P K K'nın kurmuş olduğu yedek partiye alındı belgesi veriliyor. FETÖ'nün kurmuş olduğu yedek partilere alındı belgesi veriliyor. Fakat yerli ve milli olan Osmanlı Ocakları'nın kurmuş olduğu on beş Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi'nin Genel Başkanımıza teslim edilmiş olduğu Osmanlı Ocakları'nın kurduğu Ocak Partisi'ne alındı belgesi neden verilmiyor? Bunu soruyorum. Buna demokrasi diyemeyiz. Bu demokrasiye ihanettir. Cumhur İttifakı'na ihanettir. Bu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği ülkeye ihanettir. Millete ihanettir.